Behlül. Hadi salalım. <laughs> Hayatı bildiğin. Manyak safa bak. <laughs> Bir taraftan da elliyorlar diye kızıyor. Yere koy bakayım ne yapacak. Çılgınlar gibi cırmalayacak.
Dur süreyim bir. Kendi kendine triplere konuşuyor.
Ayağımı dışarıdan ayağımı cırmalayacak da ona yapıyor. Al al. <laughs> Al. Behlül.
Köpek gibi. Ağzıma köpek gibi zaten.
Ters çevirsene bir çantayı çıksın bakalım ne yapacak. Ters çevirem de çıksın. <laughs> Çıkmayacak. Çık lan. Ne oldu? Elleyeyim çantasını bakalım kıskanacak mı?
Bıktım.
Bıkar mı? Bıkmaz. Çantadan asla bıkmaz. Çanta onun canı.
O pasta yemek için onu yiyor.
Şey şunu çok yiyor. Hayır hayır. Geçen geldiğinde de çok yedi onu. Aloe vera'yı çok yiyor.
Öyle öyle.
Yiyor mu?
Evet geviyor onu tükürüyor. Geviyor.
O zaman malt past niyetine kullanıyor onu. Çim yemek için.
Yes yani öyle.
Geçen de yedi onu. Geçen geldik ya. Al gir çantanın içine hadi. Hadi gir. Behlül. Gir oğlum hadi. Hı hı. Gir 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 gir. Gir. Hadi süreceğiz tamam. Tamam yat. Düğüt yapıyoruz hadi. <laughs> Sığamadı mı?
Kız siz niye böyle yapıyorsunuz bu çocuğa ya?
Oh, çok tatlı.
Kız niye böyle yapıyorsunuz siz bu çocuğa ya?
Oh, yiyelim bunu biraz.
Kız siz niye böyle yapıyorsunuz bu çocuğa? Gel altını değiştirelim. Gel altını değiştirelim çocuğu. Bakayım. Bakayım kaka. Hani şey yapmış mı bu oğlan? Kaka yapmış mı? <laughs> Kaka yapmış mı bu oğlan?
Sikkamış. Çocuk ah çocuk.
Behlül çık, seni kıstıracaksın oraya, çık. Şşş. Çık. Behlül. Merakın gitmedi mi daha? Çık. Kapatacaksın artık. Behlül çıkart hadi. Merakın gitti mi? Şşş, çık artık.
Avrupa çapında birçok ülkede saygın kuruluşlarca onaylı ürünleri olan dünyanın bir numaralı bebek bezi üreticisi tarafından bizlere ulaştırılıyor. Bütün bunları her gün göremiyor olabiliriz. Ama sayesinde bebeklerimizin cilt sağlığını gece gündüz.
Tamam sigortası yaptırın. Yıl içindeki tedavi giderlerinize göre poliçe yenileme tarihinizde %50'ye varan kademeli sağlıklı yaşam indiriminden faydalanın. Aksa'yla güven.